Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'ın bölüm 3'ünü oynuyoruz şu anda. Apartman dairesinde doğduk. Kapıdan bir mektup gelecek. Buraya geçmeyi denemiştik ama o videoyu ben berbat etmiştim. Berbat etmiştim. Berbat etmiştim ben. Bu şekilde. Kapımız var. Bu şekilde mutfağımız var. Ev turu. Sandalyemiz. Oturalım. Oturamıyoruz. Çünkü sandalye düşüyor. Sandalye bize hiç alakın değil. Yumurta ye. Hadi gelsin artık ya bu. Nerede kaldı şu mektup? Evet. Televizyon. Fırlat kapıyı. Fırlat. İsabetli. Geliyor. Mektup geliyor. Allah. Mektup geldi mi? Geldi. Al mektubu. Animasyon geliyor bu aralarda hep. Yani bayağı bir animasyon gelecek. Mektupta ne yazıyor ya?
Diyor ki ben Raquel, gel buraya taşın benimle otur. Halay çekelim.
<laughs> Olabilir. <laughs> Bu şekilde. Valizimizi hazırlıyoruz.
Valizimize
Hazırlayacağız. Burnumuz ne kadar uzun.
Valizimize elma koyuyoruz.
Çok yalan söylemişiz. Bir de anahtar koyuyoruz.
Elma.
Yani koca valize bir anahtarla bir elma koyup gitmek de olmaz yani. Evet, gidiyoruz. Zaman bayağı bir geçti. Şimdi de karga.
Kargalar giremezmiş, o yüzden öyle yazıyor.
Vak! <laughs> Burada ne yazıyor?
Orada diyor ki yengeçleri yemek yasak diyor.
<laughs> Yengeç bulursak yeriz. Değil mi?
Aman Allah'ım, neler oluyor böyle?
Bu arada arkadaşlar abimi KRLYT kanalından ve benim de Kerem Sarıbaş kanalından tanıyabilirsiniz. Sesinden tanırsın. Bu arada o kanala arkadaşlar abimin. Buradan o belli olsun. Buradan o kanala selamlar ve abone olun. <laughs> Zaten yanımda kanalın sahibi. Bir kanal daha var abimin ama onun ismini unuttum. Bir yandan da söyleme falan diyor. Birinin ismini hatırlıyorum ama diğerini unuttum. Eski evimiz. Çocukken. Buraları geçebilirdim. Telefon çalıyor.
Geçeyim mi?
Geçilmiyor ki.
Geçiliyor.
Dene be. Ha tamam geç.
Bakıyoruz. Bu video biraz kısa olacak. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar diyorum ve devam ediyoruz. Uy. Rüya görüyoruz. Aa, evimiz değişmiş bizim. Bu ne yapmış ya? Wow. Oh, Evet. Arkadaşlar, bu bölümümüzü burada bitiriyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay.